Mezarlar çok bakımsız.
Şimdi oradan geliyoruz.
Biliyorum da yani bir halktan kaynaklanıyor, bir de belediyenin öncülüğünden kaynaklanıyor. Genel bir mezarlık seferberliği
Şimdi var onu biz ya şimdi bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi Yavaşım?
Ben
Yani mezarlıklarda şu anda yoğun çalışma var. Yani temizliğinden tutun ağaçlandırma, çevre duvarlarının yapılması vesaire.
Eninde sonunda yolu o tarafa düşecek başkanım.
Düşecek. Berli Barajı'ndan gelen suyu içiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sadece İstanbul'da değil, tüm Türkiye'de Tayyip fırtınası esiyordu.
Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum.
Halk bu dinine bağlı, futbolu seven,